Transdermal terapötik sistemler, deri yoluyla vitamin ve minerallerin iletimini sağlayan yerleşik bir dozaj şeklidir. Bu, spesifik farmakolojik avantajlara sahip yenilikçi gıda takviyesi ürünlerini mümkün kılar. Özel kumaşlar çok katmanlı bir yapıya sahiptir ve her aktif farmasötik bileşen için optimize edilmiştir. Temel olarak transdermal bantlar koruyucu bir tabaka, bir yapışkan tabaka ve bir destek filminden oluşur. Bu yapışkan tabaka cilde sabitlemeyi sağlar. Çözünmüş veya dağılmış aktif farmasötik bileşeni içerir, onu korur ve yama tasarımı için gerekirse salınımını kontrol eder. Geçişin başlatılması için bir biyopolimer kumaş, yüksek verimli bir mikrorezervuar veya ek bir hız kontrol membranı kullanılabilir. Bir aktivasyon aşamasından sonra cilde uygulanan bantlar, aktif bileşen, tanımlanmış bir salınım hızında deriye nüfuz eder ve deriye yakın kan damarları tarafından emilir. Kan dolaşımı yoluyla aktif bileşen, ilk geçiş etkisine maruz kalmadan en sonunda vücuttaki etki alanına ulaşır. Bu yolla giderek daha fazla farmasötik aktif bileşen uygulanabilir. Böylece mucize olan vücut kendi kendine onarım yaparak sağlığa ve şifaya ulaşır. Aktif bileşenin sürekli ve optimal dozajını sağlamak için transdermal bantlar en az bir gün ve üç güne kadar deri üzerinde kalabilir. Doctorem, kaliteli bir yaşam için yenilikler ve değer sunar.